Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere pişmeyen cheesecake yapacağım. Hadi hep beraber pastamızın yapılışına geçelim. 300 gram yulaflı kurabiye arkadaşlar. Rondomuza alıp güzelce çekiyoruz. Kurabiyelerimizi rondodan çektik. Hemen üzerine 100 gram tereyağı döküyoruz arkadaşlar. Karıştıra karıştıra ekleyin. Tereyağınızı iyice yedirdikten sonra kek kalıbımızın altına yağlı kağıdımızı serdik arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz tabanı yerleştirelim. Ve bir su bardağı yardımıyla arkadaşlar güzelce cheesecake'imizin tabanını sıkıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi cheesecake'imizin tabanını hazırladık ve kek kalıbımızın altına serdik. Benim kek kalıbım 24 santim. Arkadaşlar siz 18 santimlik kek kalıbında yaparsanız çok daha kabarık ve çok daha güzel bir şekilde bir cheesecake elde edersiniz. Cheesecake'imizi derin dondurucuya gönderiyoruz. 40 dakika orada dinlenecek ve kendini çekecek, toparlayacak. Ardından diğer aşamalarına geçeceğiz. Şimdi de cheesecake'imizin kremasını yapıyoruz. 300 gram labne peyniri, 300 gram labne peynirine aynı oranda 300 gram çikolata ekliyorum. Mikser yardımıyla karıştırıyoruz arkadaşlar. Çırpmış olduğumuz kremamızı bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci kremamız için tekrar bir kase getirdik. Bir paket krema 200 milim.
Şimdi kremamızı çırpmaya başlıyoruz kıvam alana kadar. Gördüğünüz gibi kremamızı çırptık. Bakın böyle güzelce kıvam aldı. Şimdi üzerine labne peynirimizi ekliyoruz tekrar. Labnemizi ve kremamızı tekrar çırpıyoruz arkadaşlar. Kremamız hazır. Hazırlamış olduğumuz her iki kremayı karıştırıyorum arkadaşlar. İçerisine biraz da beyaz damla çikolata ekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha önceden hazırlamış olduğumuz cheesecake tabanımız burada. Şimdi kremamızı üzerine dökeceğiz. Kremamızı güzelce yaydıktan sonra arkadaşlar şimdi tekrar cheesecake'imizi dolaba kaldırıyoruz ve bir gün dinlendiriyoruz arkadaşlar. Ardından üzerini süsleyeceğiz. Son olarak da cheesecake'imizin üzerine çikolatasını döküyoruz. Çikolatasını döktükten sonra tekrar buzdolabına koyuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir 15-20 dakika üzerindeki çikolatası da donsun diye. Cheesecake'imiz servise hazır. Üzerini de fındıkla süsledim gördüğünüz gibi.
Cheesecake'imiz bitti ve servis ettik. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve kanalıma destek olmak için lütfen abone ol butonuna basın arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.